Dostlar hepinize merhabalar. Sizlere daha önce videosunu çektiğim Efsane TR sitesinin kendi tokeni olan terrax token airdrop'undan bahsedeceğim. Terrax Coin. Bakın daha evvel biraz üstün körü çekmiştim videoyu. Davet linkiyle kaydolduğunuzda dostlar 2000 adet tex token kazanıyorsunuz. Her davet ettiğiniz kişi için de 1000 adet tex token kazanıyorsunuz. Ve 10.000 tex token'e ulaştığınızda daha doğrusu şöyle söyleyeyim size. Şurada kayıt linki var dostlar. Kesinlikle davet linkiyle kaydolmanız gerekiyor 2000 adet almanız için. Kaydol kısmına geliyorsunuz, tamam mı? Girdiğinizde dostlar, bakın burada kampanyanın detaylarından güzelce bahsetmiş. Kayıt olan her kullanıcı 2000 adet terrax token kazanıyor. Bunu bana daha az vermişti. Yüksek ihtimalle biraz daha ödül artmış olabilir, değişmiş. Her davet ettiğiniz kişi için 100 adet tex token kazanıyorsunuz ve bu Bitci borsasında listeli. Elmas kazanıyorsunuz daha doğrusu. Bu elmaslar birebir oranında terrax token'e dönüşüyor ve 10.000 adet tex coin'e ulaştığınızda her gün akşam 9'da 10.000 adete karşılık gelen USDT miktarı buraya girdiğiniz ERC20 USDT adresinize gönderiliyor. Bakın her bir kullanıcı yönlendirdiğinizde 1000 tex token kazanıyorsunuz diyor. Ben abim, kardeşim falan eklemiştim. Bu şekilde arttırıyorum adedimi. Elmaslar birebir oranında TEX'e dönüştürülür ve USDT'ye ERC20 alanı girmeniz gerekiyor. Dostlar bakın kayıt olan herkese 2000 tex token, her bir yeni kullanıcı yönlendirdiğinizde 1000 adet tex token, yani elmas kazanıyorsunuz ve bu elmaslar tex token'e ve bu her yani birebir oranında her bir elmasın karşılığı yani bir tex token oluyor. Zaten kaydolduğunuzda 2000 tex token kazanıyorsunuz. 2000 elmasa karşılık 2000 tex token kazanıyorsunuz ve günlük her bir giriş yaptığınızda arkadaşlar giriş kısmı var, göstereceğim onları da. 100 adet tex token kazanıyorsunuz. Ve eğer günde bir defa yanlış girdiğinizde bu USDT ERC20 adresinizi değiştirme hakkınız var. Onu yaptığınızda arkadaşlar ve 10.000 eşiğine ulaştığınızda ki kolay arkadaşlar. Akrabalarınızı, aile bireylerinizi davet ettiğinizde ulaşıyorsunuz kolaylıkla. Bunu buradan çok ciddi paralar kazanan insanlar var. En kötü 4-5 dolar kazanırsınız. Şöyle söyleyeyim. Burada kayıt ol kısmı var bakın. Bu kayıt ol kısmına geliyorsunuz davet linkiyle. Telefon numaranızı girmeniz gerekiyor ve bir kod gönderilecek. Kodu giriyorsunuz, şifre oluşturuyorsunuz, giriş yapıyorsunuz. Sonra Efsane TR sitesinin tokeni olan tex token airdrop'una katılmış oluyorsunuz ve buradan arkadaşlar ne kadar insan davet ederseniz o kadar fazla ödül alırsınız.
Şimdi bakın burada telefon numaranızı giriyorsunuz. Doğrulama kodu gönder. Burada davet kodu isteğe bağlı diyor. Davet kodunu girerseniz arkadaşlar destek olmuş olursunuz. Ama dediğim gibi davet kodu, herhangi birinin davet koduyla girdiğinizde ekstra 2000 adet tex token ödülü alıyorsunuz. Benim hesabım var. Ben gireyim şimdi arkadaşlar. Dostlar bakın şu anda şifremi girdim. Bakın bu ERC20 adresi kısmına, yani bu USDT airdrop adresi kısmına ERC20 USDT adresiniz girmeniz gerekiyor. Binance olabilir, MXC borsası olabilir, TronLink. Yalnız şifresini vesairesini bildiğiniz bir hesap olsun. Borsa hesabı olursa daha iyi olur. Paribu olabilir. ERC20 USDT adresinizi giriyorsunuz. 10 ve davet ödülü kısmından da her kişi davet ettiğiniz kişi için size bakın ben abimle kardeşim ev ailesinden birilerini davet ettim. <clears throat> Her biri için biner adet elmas kazandım. Yani 1000 adet tex token kazanmış oldum. Onun harici burada günlük giriş kısmı var bakın arkadaşlar. Kişisel merkezde günlük buradan giriş yapıldı diyor. Her gün bundan girerek 100 adet daha kazanıyorsunuz. Kaydolduğunuzda, referans link ile kaydolduğunuzda 2000 adet, her davet ettiğiniz kişi için 1000 adet, ev ahalisinden edebildiğiniz kadar insanı davet edin ve günlük yine 100'er adet girişleri yapıp 10.000 adet elmasa ulaştığınızda bakın Tex Terrax diyor. Bitci borsasında bu listeli. 10.000 adet elmas eşittir 10.000 Terrax coin. O da eşittir 10.000 Terrax'a karşılık gelen USDT miktarını her gün akşam 9'da arkadaşlar otomatik size gönderiyorlar. ERC20 ağında girmeniz gerekiyor arkadaşlar USDT adresini. Şu anda Bitci borsasında bu Tex USDT paritesi listeli. 10.000 adete ne kadar alacaksınız onu göreceksiniz arkadaşlar burada. Şu anda. Bir açılsa Allah'ın izniyle. Dostlar bakın şu anda 10.000 adete 4.6 dolar, yani 5 dolara yakın. Bazen bu 50 sent oluyor, bazen 60 sent oluyor. Piyasa şu anda biraz çalkantılı. Allah bereket versin arkadaşlar. Her 10.000 adet eşiğine ulaştığınızda dostlar bunu kazanabiliyorsunuz. Multi yapmayı bilenler varsa, yapabiliyorlarsa yapsınlar arkadaşlar. Multiyi yani şu anda olmuyor diye biliyorum ama bu şekilde arkadaşlar buradan airdrop kazanıyoruz. Bitci borsasında bu tex token listeli. Buradan her 10.000 adete ulaştığınızda şu anda 49 cent, yani 4.95 dolar falan arkadaşlar 10.000 adeti kazanıyoruz. Dostlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. İyi günler, bol kazançlar.